Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Neredeyiz? Şöyle gibi gösterelim. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın apronundayız ve de AJet'in misafiri olarak buradayız. Sebebi ziyaretimiz tam arkamda görmüş olduğunuz bu yepyeni Boeing yedi yüz otuz yedi MAX. AJet uçaklarını teslim alıyor ve de yeni olarak, sıfır olarak bu uçaklar fabrikadan çıkıyor ve de Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniyor. Biz de bu uçağı karşılamak için buraya geldik. Az sonra içinde göstereceğim. İçinde bir sürprizim var size. Hemen sonrasında da şöyle bir kokpitine bakacağız ve de hayırlı olsun diyeceğiz ve gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi uçağımızın register numarası burada yazıyor. Ben normalini söyleyeyim. Zaten siz havacılık alfabesindeki karşılığını söylüyorsunuz. Ordu, Hatay, Edirne. Ama sizden bekliyorum havacılık alfabesindeki karşılığını. Şöyle bir Boeing yedi yüz otuz yedi Max'in etrafında dönelim ve size gösterelim. Yepyeni tabii ki orada boyanıp geliyor. Boyalı şekilde hazır halde geliyor ve burada ufak tefek işleri kalıyor. Şöyle bir motoruna bakalım. Yine tabii ki Boeing yedi yüz otuz yedi Max'in verimliliğini sağlayan en önemli unsurlardan bir tanesi bu arkamda görmüş olduğunuz motor. Yine tabii ki kanat ucundaki winglet tasarımıyla beraber birleşince büyük oranda bir yakıt tasarrufu sağlıyor bu ve de menzili artıyor. Ee, daha az yakıtla daha uzun mesafeye gidince tabii ki bu çok faydalı olmuş oluyor. Hem doğa için hem de tabii ki ekonomik açıdan. Uçak ne kadar az yakıt yakarsa tabii ki o kadar hava yoluna maliyeti azalıyor ve size satacağı bileti de o oranda tabii ki daha ekonomik satabiliyor. İşte otuz yedi MAX deyince dikkat ettiğimiz ve en çok hafızalarda yer eden işte bu winglet tasarımı, kanat ucu tasarımı otuz yedinin artık ikonik hale gelmiş. N G'lerinki de buna benziyor ama bu çok keskin ve de otuz yedinin yine az önce dediğim gibi verimli olmasındaki en büyük etmenlerden bir tanesi bu. Hemen dikkatim bir şey çekti. Bak uçak o kadar yeni ki. Lastiklerin üzerinde yazılmış olan yazılar bile tabii daha duruyor. Yani kaç uçuş yaptı? Daha yirmi otuz saati yok yani bu uçağın. Şöyle bir okuyayım size. Kaçlık lastik varmış? kırk dört buçuk, on altı buçuk, yirmi bir. Bu kırk dört buçuk, e, yanak oluyor herhalde. yirmi birde jant mı oluyor? Biraz lastik konularında çok iyi değilim. Bak buradaki fa-, e, fabrika yazıları falan da duruyor lastiğin. Bunlar tabii zamanla silinecek ama şu anda olduğu gibi duruyor. Şöyle bir arkasından dolanıp önüne doğru gidelim ve içine gireceğim arkadaşlar sonrasında uçağın. E, AJet filosunu yeniliyor. E, tabii ki bu hem AJet için iyi bir şey hem de Türk sivil havacılığı için iyi bir şey. Yani uçakların yaşları gençleşiyor ve de bizlerin de binmiş olduğu uçaklar yeni oluyor. Çünkü ben mesela daha önceden bindiğimde herhangi bir yolculuğa gittiğimde eski bir uçak denk geldiği zaman böyle biraz Yüzüm düşüyordu ama son zamanlarda bizim hava yollarımızda kolay kolay yaşlı uçağa denk gelmiyoruz ve filo yaşları da gitgide e, Avrupa ortalamasının üstüne çıkıyor arkadaşlar. Evet, uçağın sol tarafına geldik ve burada da tescilin tam halini görebiliyoruz. T C O H E diye yazıyor. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz artık yorumlara. Bu siparişte gelecek uçakların tamamı sekiz. iki bin yirmi altının sonuna kadar kırk beş tane toplamda gelmiş olacak Boeing yedi yüz otuz yedi e, MAX sekiz. Evet, şöyle bir öne doğru gidiyoruz. Biliyorum içini görmek için sabırsızlanıyorsunuz. Ben de öyle. Hemen içine giriyorum. Yine burada da diğer motorun aynısının bir tane daha kardeşi var arkadaşlar. Bazen rüzgarda bu motorların palleri dönüyor. Uçağa binerken bazılarınız görmüş olabilir. Onun dönmesinin motora herhangi bir zararı yok ama tabii ki çok kontrolsüzce dönmesini de istemiyorlar. Ee, ona göre o zaman bir önlem alıyorlar ama sefere gidecek uçakta ona bir şey yapılmıyor. Haydi gelin bir içine bakalım. Bu arada daha önce de tabii ki yeni uçaklar teslim almıştık. Yeni uçağın bir güzelliği de şu oluyor. Bak şöyle şuradan gelip arkaya doğru bakarsan üstünde arkadaşlar daha kir, pas falan hiçbir şey yok. Demek istediğim, uçaklar tabii ki pisleniyor ve yıkanıyor. Kanalımızda da bir uçak yıkama me- e, videosu mevcut. Mesela şurada ufak bir şey olmuş. Bak hadi onu da ben sileyim. Şöyle bir şey yok. Tertemiz. Boyasız, hatasız. Ee, ilk günkü gibi ki zaten birkaç gün oldu. Şimdi uçağın içine girdik ve en arkadan başlıyorum size anlatmaya. Çünkü kabinde ufak bir sürprizim var. Gel burayı gösterelim gelmişken. Bak ekranlarda da Boeing yedi yüz otuz yedi MAX yazıyor ve buradaki tüm acil durum ekipmanları, kapımız vesaire her şey tabii ki sıfır ve sıfır kokusu üzerinde, daha hiç oturulmamış bir jump seat arkadaşlar. Yine buradaki mutfak alanları diyeyim, e, arka gali yine hiç kullanılmamış ve çiziksiz durumda sizlere gösteriyoruz şu anda. Esas sürprizim kabinde ama. Şöyle biraz kameraman arkadaşım geriye doğru yürürken ben de size sürprizi göstereceğim. Bu uçak Amerika'da Boeing tarafından imal ediliyor. Testleri yapılıyor. Buraya geliyor. Ama bir fark var. Belki dikkatinizi şu anda çekmiştir. Etrafımda koltuklar yok. Çünkü koltuklar yerli üretim. T C I tarafından üretiliyor ve de AJet'in bu yeni uçaklarında o koltuklar kullanılıyor. Bak acil durum, e, acil çıkış kapısının yanına geldik. Buralarda kapı, e, koltuk varken bile çok rahat. Şu anda gayet rahat. Şöyle bir kabine doğru bir dön göster istersen izleyenlerimize. Kabinde şu anda hiç koltuk olmadığı için zaten ferah olan kabin. Bildiğiniz gibi Boeing yedi yüz otuz yedinin ışıklandırmaları birazcık yolculara kendisini rahat hissettirmek üzere özel olarak dizayn ediliyor. Bu Sky Interior diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle öne doğru gidelim. Size bir de Boeing yedi yüz otuz yedi Max'in kokpitini göstereceğim arkadaşlar. O arada da yine birazcık bilgiler vereyim. Şimdi bu uçak Amerika'da üretiliyor ve teslim ediliyor. İstanbul'a kadar geliyor. Nasıl geliyor? Biraz size ondan bahsetmek istiyorum. Amerika'dan kalktıktan sonra tabii ki yedi yüz otuz yedi MAX işte motorları verimli, daha az yakıt tüketiyor vesaire ama yine de bir menzili var. Ee, Amerika'dan İstanbul'a kadar zorlamıyorlar. Ee, mesela bu uçak Seattle'dan Oslo'ya gitti. Oslo'da indi, istirahat etti ekip tabii ki. Ve de Oslo'dan bu sabah e, üç buçuk saatlik bir uçuşla Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. Onu da bu arada söylemek istedim size. Bu arada kokpite geldik. Şöyle bir görelim. Ama öncesinde burada size göstermek istediğim başka bir şey var.
Kokpiti en son çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu uçağın kendisi tabii ki teslim edilirken Boeing, yani üretici firma, her firmada böyle tabii ki Airbus'tan aldıkları uçaklar için de öyle. Kendisi zaten bir test uçuşu yapıyor. Uçağı limitlerine kadar deniyor. Ama buradan da ekip gittiği zaman bir teslimat uçuşu yapılıyor ve de uçak kendisinden beklenenleri yapabiliyor mu diye kontrol ediyorlar. Oradaki maddeleri tamamladıkları zaman uçağı teslim alıyorlar. Ve de uçağın da burada bir kendi defteri var. Bu tabii ki kullanılmaya devam edecek. Burada benim size göstermek istediğim başka bir şey var arkadaşlar. Uçakların anahtarı var mı? İşte bakalım var mıymış? Görmüş olduğunuz gibi Boeing, üzerine Boeing yazan, okuyabiliyor mu kamera? üç dört tane anahtarımız çıktı. Ama bu anahtar tabii ki uçağı çalıştırmak için değil. Büyük ihtimalle güvenlikle alakalı kapıları kilitlemek için kullanılan, hatta sembolik bile olabilir. İşte uçakların anahtarı varmış arkadaşlar. Şunlardan birini size çekilişte <laughs> vermeyi çok isterdim ama büyük ihtimalle bir birkaç yüz, birkaç on binlerce dolar olmuş olabilir. Ee, o yüzden bir şey diyemiyorum. Şu anda yerine koyuyorum. Kameraya da geçsin yerine koyduğum, yarın bana anahtar sormasınlar. Şimdi yedi yüz otuz yedi MAX kokpitine doğru giriyoruz. Daha henüz bir günlük bile uçuş yapmamış olan bir Boeing yedi yüz otuz yedi Max'in kokpitinden sizlere sesleniyorum arkadaşlar. Burada benim size söyleyeceğim şu var. Yani yedi yüz otuz yedi Max'i merak ediyorsanız eğer, Boeing yedi yüz otuz yedi pilotlarının mesela buraya upgrade olması çok uzun zaman almıyor. Çünkü uçak modernize olmuş durumda. Tabii ki önümüzdeki ekranlar işte on beş inçlik ekranlar yanlış hatırlamıyorsam var. İşte her şey daha e, teknolojik bir duruma gelmiş. Fakat genel olarak genel D N A'sını koruyor yedi yüz otuz yediler her zaman kokpitte. Yani bu eski mesela yedi yüz otuz yedi dört yüzlerden işte sekiz yüzlere ve Max'lere kadar şöyle baktığınız zaman her şey yerli yerinde. Bak checklist'i de en son burada kaptan yapmış büyük ihtimalle. Landing checklist artık en son e, duruma kadar gelmiş. Merak ediyorsanız şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sıfır kokusu üstünde değil mi Yusuf? Sıfır kokusu üstünde. Yine tabii ki başka arkadaşlarımız da var. Ee, onlar da çekim yapıyorlar. Hem AJet'ten hem Turkish Teknik'ten hem de sağ olsunlar bizi misafir ettiler. Biz de çekimlerimizi yapıyoruz. Ve, ve burada size söyleyeceklerim yedi yüz otuz yedi MAX ile ilgili çok kafanızı ağrıtmadan sadece şu olabilir. Wingletleri ve motorlarıyla e, önceki serilere göre çift taneli e, rakamlara varan bir yakıt tasarrufu yapıyor ve menzilde o sayede daha uzun oluyor. E, AJet'in de iki bin yirmi altı sonuna kadar zannediyorum kırk beş tane uçağı var teslim alınacak. Yani bu beşinci. İlk uçak Ağustos'un başında gelmişti. E, bu hotel serilerinden. İşte iki, üç, dört, işte beşinciyi de biz teslim almış olduk, karşılamış olduk. Yine bu hafta sonu başka bir uçak daha gelecek falan derken bu yıl sonuna kadar herhalde on tane uçak gelecek. Önümüzdeki yılda bir otuz beş uçak teslimatı öngörülüyor şu anda. Sizlere bir Fasten Belt uyarısı e, Dinletmek isterdim fakat uçağımızda şu anda elektrik yok. Teknisyen arkadaşlar da uçağı içeri alacak. Şöyle bir eğil önden Turkish Teknik'in e, içerisini görüyoruz. Orada da az önce size anlatmış olduğum bu koltukların montajı ve uçağın başka yapılması gereken işlemleri var. Onlar yapılacak. Hemen sonrasında da artık sefere verilecek. Çünkü uçaklar yerde durduğu zaman değil, havadayken verimli ve para kazanan bir hale geliyor arkadaşlar. Şimdilik kokpitten benden bu kadar. Dışarıya çıkalım, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, uçağı karşıladık ve size uçağı gösterdik. Hayırlı olsun diyoruz hem Türk Sivil Havacılığı'na hem de AJet'e ve uçak artık görmüş olduğunuz gibi ee, çekilerek hangara doğru gidecek. Biz de burada arkadaşlara kolay gelsin ve hayırlı olsun diyerek işimizi tamamladık. Ben AJet'e ev sahipliklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bugün burada olmak, bu uçağı karşılamak, bir yedi yüz otuz yedi MAX videosunu da buradaki bu koleksiyonumuzun içine katmak benim için çok gurur vericiydi. Umuyorum videodan keyif almışsınızdır. Sizlere böyle hoşunuza gidebilecek bir video yapmak için geldik ve elimizden geldiğince de, dilimiz döndüğünce de anlatmaya çalıştım. Yorumlarınızı yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.